Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, şu an Kaan'ın elinde benden arakladığı bir şey var. Kaan, nedir bu abi?
Ya buna stres çarkı diyorlarmış. Hani uzun zamandır sağda solda görüyorduk. Ofiste de geziyor böyle. Bir bakayım dedim yani nedir ne değildir diye.
<laughs> Bir an küçük küçük bir kalp krizi yaşadım.
Stres çarkı, ben sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Yani stresi tavana yükseltti yani az önce. Ya şimdi böyle vuruyormuşsun, bu böyle savura savura sen izleye izleye sakinleşiyormuşsun. Yani işin teorisi bu anladığım kadarıyla.
Gökey, sen ne diyorsun abi bu konuda?
Abi biraz böyle bağımlılık yapma potansiyeli var.
İlginç yani, şu anlık bende bir etkisi yok ama.
Ben böyle birkaç defa böyle bir çevirdim falan, bayağı hani olmayınca böyle ya neredeydi falan diye arıyorsun yani.
Evet yani bir
Millet tek eliyle falan çeviriyor bunu, böyle alışmışlar.
Ben denedim, beceremedim abi. O kadar hızlı çeviremiyorsun.
şöyle.
Bakalım.
Nasıl? Bir dakika.
İşte mesela vuruyorlar herhalde, ne bileyim.
Ayhan'dan müdahale geldi.
Vay.
Bir dakika, bir dakika deneyeceğim ya.
Ver abi. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Sonra böyle yok video çekeyim abi falan.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Evet.
Stres yaptırdın yalnız bana şimdi. Aa, yap bakayım bir
Bak.
Nasıl yaptı?
daha.
Bir dakika ya.
He.
He, tamam ben deneyeceğim, ver bakayım.
He he, hemen he.
Ya.
Yapabiliyor muydun?
Dur bir dakika.
Yapamıyordun.
Diske vuruyor tersten ama.
Bakalım.
Benimki abi düşük güç tüketimli ya.
<laughs>
Heh, işte en fazla bu.
Dinamolar
Ama cidden
Al.
dönüyor.
yani
Baya elini acıtıyorsun sen yaparken.
Elim acıdı ya. Oldu sanki bir tık. Yok.
Yani.
Emin ben senden alıkoydum bunu 2-3 gündür biliyorsun değil mi?
Ya ben bunu yapamazsam daha çok stres
Beni
Evet.
yaşarım bence.
sardı, bayağı sardı ya.
Ya ben de zaten bir arkadaşımdan direkt arakladığım için sıkıntı yok
Hmm.
Ya bu hani Zippo'yla falan da böyle şekil şukul yapan hareketler var ya.
o noktada.
O adamlar bunlarla çok şey yapabilir bence.
Hani şey gibi değil, vaktinde bir ara böyle bileklere taktığımız denge şeyleri vardı, bileklikleri vardı, hatırlıyorsunuz
Versene.
Ha, Sabri'ye takıyorlardı bu şeyi
değil mi? Böyle kara kuru.
Yalan da o ya.
caps'lerde.
Hani yalan hiç olmazsa bu biraz mantıklı yani, stresini alıyor falan.
Ha bak oldu. Bak.
Ya bunlara fidget things diyorlar ya zaten. Böyle
Hmm.
O zaman Gökey'e vereyim.
acayip garip garip hareketleri var Gökey Bey. Korkma, ısırmaz Gökey. Dene bakayım.
Şöyle şöyle mi yaptın sen?
Evet.
<laughs> Rezillik.
Ama şöyle tut bak. Elinin dışı yeri alta baksın şöyle. Evet, aynen.
Şöyle.
Buradan.
Bakın kim arıyor? Erkan Düldül.
Aa, kokoreççi mi?
Aa, kokoreçimiz.
Kokoreç.
<laughs>
Erkan abi nasılsınız?
Ben yapamıyorum abi.
Ben deyim abicim, buyurun.
Ben böyle yani standart. Şöyle yapınca falan ilginç bir hissiyat yapıyor yalnız insanda bak.
7 uygun olur mu? Çok geç olur mu?
Denedin mi?
Aynen öyle.
Ay.
Yavaşlıyor bir süre sonra.
Böyle hay bir de viraj dönüyormuş gibi falan bir hissiyat yaratıyor insanda.
Tamam abi. 7'de sendeyiz.
Aynen öyle.
Kaç kişi gelelim?
Bak. Görüyor musun?
Yani bir 6, 6, 7.
Güzelmiş ya.
Kızlar da gördü ama onlar da gelmek istiyor.
Güzel abi, çok güzel yani. Bu insanda bağımlılık yapar.
9 olabiliriz.
Bir de böyle şey hani ne bileyim kolay durmuyor ya.
Tamam abi, çok teşekkür. İlk yarımlar senden olsun, ikinci yarımlar bizden
O içindeki
Aynen
olsun.
mıknatıslar falan.
uzun süre dönüyor ya. Bir de stabil yani, yavaşlamıyor kolay kolay.
Hadi görüşürüz abi, eyvallah.
Uzun süre geçmesi gerekiyor yavaşlaması için.
Sağ ol abi.
Böyle otur izle yani. Bilmiyorum, keyif aldım ben bundan, sevdim yani. Emin bunu alabilir miyim?
Hayır. Tabii ki hayır.
Bundan böyle ne şekilde keyif aldığını merak ettim abi.
<laughs> Abi denemek ister misin?
Ha çünkü hakikaten hani yapılası...
İzlemekten, vallahi izlemekten ve böyle onu döndürmekten böyle keyif aldım ben ya.
Yani üçüncü sayfada böyle haberler okuyabilirsin. Hani bağırsaklarından bu çıktı
<laughs> Yalnız Hakkı abi şey gözümden kaçmadı. Burada böyle sürekli millet kaza yaşayınca sen böyle uzaktan uzaktan çeviriyorsun.
Yani şöyle şöyle.
Çarpmasın.
Yok yok. Ya bir de ben size bir şey söyleyeceğim. Yani böyle ekranlara oynamış gibi olacağız ama hadi hazırlık yapmış gibi de olacağız ama sen hazırlık yapmadın biliyorsun. Şimdi bu elde duran ve böyle stres atmaya yönelik bir şey. Yani bu böyle yeni çıktı, bu moda gibi bir şey oldu değil mi?
Hı hı.
Tabii abi.
Aynen abi.
Trend oldu resmen.
Ama şimdi mesela bizim geleneklerimizde de şu var.
<laughs> Oo, çok iyiydi.
Ya. <laughs> Erkek adam tekerlek çevirmez diyecek.
Bak ben videoyu çeken insanım şu an acayip sürpriz oldu abi.
<laughs>
Hiç ummuyordum.
Valla yemin ediyorum hazırlık
<laughs>
Tesbih mi stres çarkı mı abi?
değil.
Şimdi buradaki şey tesbih.
Hem de böyle başlayabilirsin hani Sübhanallah'tan böyle yani bunda sup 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 hani gittin yani hani.
Ben bu arada tesbih seven herkes seviyor mu tesbih?
Olabilir.
Ben severim tesbih.
Ben mesela
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bile seviyorum. Erkekte yani tabii ki.
Benim mesela koleksiyonum var, tesbih koleksiyonum var. Benim hayatta en sevdiğim şeylerden biridir.
Bize mi göstermek istiyorsun Gökhan?
Ben de seviyorum.
<laughs> bizi mi kandıracaksın Gökey?
Hı?
O nedenle bunu ben size teslim ediyorum ama ben bundan mutluyum.
Gerçekten tesbih çok güzel bir şey bence.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Merhabalar hanımlar, nasılsınız? Ben niye arkadan ta nereden dolaştım da geldim?
Ya. Ya oradan çekme ya. Çok kötü çıkıyor.
Tam böyle yapacağım. Zaten benim yaptığım mantıksız bir şey. Ta oradan dolaşıp geldim. Buyurun. Ne düşünüyorsunuz bu stres çarkı hakkında Melike Hanım?
Dünyanın en gereksiz aleti olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ben bir şey daha keşfettim.
Hiçbir amacı yok değil mi?
Şöyle yaptığınızda böyle ağırlık biniyor.
Şimdi ben şu mekanizmasını anlayamadım.
Ha.
Hani tamam oyalıyor olabilir de.
Ha.
Hmm.
Hani bir kalem ucu kapatıp açmanın bir tatmin hissiyatı var.
Android
Bunda o hissiyatı ben alamıyorum.
GM okey işte.
Daha,
Ne zaman duracak diye insan strese giriyor.
Android Watch bilmiyorum.
evet daha çok sinirleniyorsun.
<laughs> Daha çok sinirleniyorsun değil mi?
<laughs> Aynen kesinlikle. Al canım. Biraz da sen çevir.
Biraz da sen strese gir. Yani resmen stres çarkı derken stres yapan çark demeye çalışmışlar.
Şöyle çevirince bir ağırlık yapıyor ama nedir anlamıyorum.
Bir garip oluyor değil mi insan?
Aynen.
Patlattım her yeri.
Saçma bir şey işte ya.
<laughs> Direkt son noktayı koydu. Evet arkadaşlar, bugün ofiste bu cihazı dolandırdık. Bu gerçeği olmayabilir bu arada. Büyük ihtimalle işportadan falan kaptı benim arkadaş bunu. Onur diye bir arkadaş.
Ya gerçeğiyle orijinalin ne farkı olabilir ki şimdi ya?
Gerçek orijinal. Hasan sen ne yapıyorsun? Hasan gel sen de ne düşündüğünü açıkla, bak öyle kapatayım videoyu. Burada da Umut var. Umut da çalışıyor orada garibim.
Stres çarkı mı konumuz? Ya zamanında duygu yüzükleri vardı, belki hatırlarsınız.
Duygu yüzükleri.
İşte, evet.
O neymiş ya?
Renk değiştiriyordu böyle.
Ama yalandı değil mi?
Hepsi yalandı tabii. Bir denge bilekliği vardı.
Tabii denge bilekliğinin yalan olduğunu biliyorum.
İşte bu da günceli.
Kepçelerde sahada yapılıyor abi.
Ben o şekilde düşünüyorum.
Ya şöyle bir mantığı var.
Muhtemelen bir yıl sonra şey olacak.
Bir çalışma o kadar sürmez.
Top tribünde kalsın diye yapılıyor.
İşte 1 liraya falan düşecek bu.
Bir çalışma prensibi var ama bence tükenmez kalemi tık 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 açıp kapatmanın yerini geçemez ya. Hiçbir şey geçemez.
Stres almak için mi?
Tabii.
Evet, olabilir.
Daha çok stres yaratıyor diyorum ben.
Ben mesela kalem çevirmek çok stres alıcı bir şey bence.
Olabilir işte. Ya da kağıt yutmak.
Emin. Ne diyorsun?
Kalem çevirmek müthiş bir şey de senin dışındaki herkese stres oluşturuyor ya.
O fırlayıp bir şey olabilir diye değil mi?
Çok düşüyor elden çünkü düşüyor. Evet.
Ya aynen, ben çok gürültü çıkartıyorum onu yaparken.
Bak doğru kalemi bulmak çok önemli ama biliyor musun? Uzun kalemle mesela olmaz. Ne bileyim çok kalın kalemle zor.
Tabii. Böyle birazcık tombul olan tükenmez kalemlerle çok güzel oluyor.
Abi şeylerle çok iyi. Rotring'le efsane oluyordu abi.
Oo, Rotring.
Rotring'le
Abi
O klasik sayısalcı hareketi değil mi abi şu?
gerçekten efsane dönüyordu yani.
07 Rotring.
Sayısalcı hareket işte. Al işte yapamadım.
size en kralını söyleyeyim mi
Sen
Ha ben öyle
Gökay?
bilgisayar çevresinde harekette bulunma Kaan.
döndürmüyordum.
<laughs>
Ya evet ya.
Gökay erkekler için ama tabii bu. Şudur abi.
Sakalla oynamak değil mi?
Sakalla oynamak.
Sakallı oynamak.
Olabilir.
Konsantre olabiliyorsun.
Mesela parmak çıtlatmak çok mesela benim stresimi alır.
Ben onu yapmamaya çalışıyorum.
Ben şimdi izleyenlerin nasıl deşarj olduğunu merak ettim.
Aynen, siz de arkadaşlar yorumlarda yazın.
Evet yani stres, nasıl stres atıyorsunuz, deşarj oluyorsunuz? Bence de bir yazın, merak ettim ya. Ne çıkacak?
Yazsınlar yani <laughs> görelim bakalım.
<laughs> Ya, niye imalı imalı giriyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, bir ofis içi videonun daha sonuna geldik. Şu arkadaş konuğumuzdu. Aa, dönüyor burada. Kendisi tam bir stres bombası. Başka bir ofis içi videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir son söz alabilir miyim?
Strese girmeyin diyeceğim ama çok mümkün değil herhalde normal hayat şartları içerisinde. En azından stresi böyle dağıtacak ufak tefek şeylerle böyle hani nasıl derler mutlu olun.
Ya sosyal mesaj verdi hakikaten adam. Tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.